Gençler, dersimizin konusu sayfa 299'daki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğiz. Bir numaralı soru: en kenarlı bir çokgenin dış açıların ölçüleri toplamı değişmez ve 360 derecedir gençler. Şuraya bir 360'ı gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. 360 derecedir. Yani bütün çokgenlerin dış açılar toplamı sabittir. Yani üçgen de olsa, dörtgen de olsa, beşgen de olsa değişmiyor. İkinci boşluğu nasıl dolduracağız? En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü. Doğal olarak düzgün çokgen. Altını çiziyorum. Bu önemli. Biz ne yapıyoruz? Dış açılar toplamı zaten 360 derece. Düzgün de olunca bütün dış açılar birbirine eşit olduğu için en kenarlı olduğundan dolayı 360'ı n'e bölerek bir dış açısını bulmak mümkün. Evet. Boşluk doldurma sorularından sonra eşleştirme sorularına bakacağız. Şimdi iç açılarının ölçüleri toplamı 360 derece olan çokgene biz ne diyoruz? Dörtgen diyoruz değil mi? İç açıları dörtgen. Evet. Bunu eşleştirdik bununla. Bir dış açısının ölçüsü 40 derece olan düzgün çokgen. Evet, bakın önemli. Düzgün çokgen. Dış açıyı ben dış açılar toplamı 360 derece. Eğer ben dış açılar toplamını bir dış açıya bölersem çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulurum. Dolayısıyla buradan dokuzgen olduğunu söyleyebilirim. Yani 2 ile eşleştirmiş oluyoruz D şıkkını. Devam edelim. 3. Bir iç açısının ölçüsü 135 derece olan düzgün çokgen. Kaç kenarlı değil mi? Bir iç açısıyla bir dış açının toplamı belli zaten. Mesela şöyle düşünün. Şöyle dış açıyı uzattım. Şimdi iç açı 135 derece ise iç ve dış açı bütünler olduğu için buraya 45 derece kalacaktır. Az önce yaptığım uygulamayı burada da yaparsam 360'ı ben 45'e bölersem gençler buradan 8 elde ederim. Sekizgen olur. Sekizgen var mı? Var. O zaman Ç şıkkıyla eşleşmiş olur 3. Ve son olarak 4. 4. İç açıların ölçüleri toplam 540 derece olan çokgen tabii ki de beşgen. Bunu ezbere de bilmemiz gerekiyor. Şöyle yapıyorduk biliyorsunuz. İç açıları toplamını acaba içine kaç tane üçgen sığdırabilirim? Bir çokgen içine n-2 tane üçgen sığdırıyorum. Dolayısıyla n-2'yi ben 180'e çarptığım zaman iç açıları toplamını buluyorum. 540. Buradan şöyle bir sadeleştirme yaptığım zaman burası 3. N-2 3 ise buradan n eşittir 5. Bu beşgendir. Zaten ezbere de bilmem gerekiyor. Yani bu beşgendir diyorum. Geçiyorum. Beşgen. Yukarıda beşgen var.
Evet, eşleştirme sorularını hallettik. Şimdi klasik sorulara geçelim. Burada alfa soruluyor bize. ABC'de düzgün, bakın bu önemli. Düzgün beşgen. İç açılar toplamı 540. 540. Sen 540'ı 5'e bölersen bir iç açısını 108 olarak bulursun. Bunu başka türlü de bulabilirsin. 360'ı 5'e bölersen, böldüğümde 72 buluyorum gençler. Bu durumda dış açı 72 ise iç açı tabii yine 108 olacaktır. Yani alternatif bir yol. Neyse, uzatmadan şimdi ne olacaktır? Şuraları 108 olacaktır doğal olarak. Buraları 108 derece. Tamam. Bunlar şimdi birbirine eşit ya. Düzgün çokgen olduğu için burada bu şekilde ikizkenar üçgenler. Tamam. Şimdi o zaman tepe açısı 108 ise tabanlar 36 36 olmalı, değil mi? Aynı şey diğer tarafta da geçerli. 36 36. Uzatmayalım. Şimdi şurası tamamı 108 derece. O zaman 108, 36, 36, 72. Burada 108, 136 olmalı ki yani 3 tane 36 108 olsun. Yani aradığımız cevap 36 derece olacaktır gençler. Tamam. 5 nolu sorudayız gençler. 5 nolu soru biraz büyük mü ne? Şöyle yaptık. Tamam, küçülttük. Nasıl çözeceğiz? Şimdi yukarıdaki şekilde verilen ABCD bu maşallah düzgün sekizgen. Hepsini saymadım. Sekizgen. KLM eşkenar üçgen. Bu önemli. Olduğuna göre diyor LTF. Önce onu bir bulalım. LTF neresi? L burada, LTF yani şu açı. Şu açı. Onu ben bir renkle ifade edeyim. Şu kırmızı açıyı bulacağız. LTF. Şimdi eşkenar üçgenden başlayalım. Bir kere iç açıları bellidir. 60'ar derece. Şuraları bir 60 yazdım. 1. Şuralar 60 yazdım. 2. Şimdi düzgün sekizgense hemen işe başlayalım. 360'ı 8'e böldüğüm zaman düzgün olduğu için dış açıyı 45 buldum. Bakın. Dış açı 45 ise iç açı 135 olur. Bunları bilin. İç ve dış bütünler. O zaman şuraları bir kere 135 derecedir. Şöyle diyelim mavi, evet. Şuraları 135 derecedir. Şöyle. 135 burası. 135 burası. Burada 135. Bu kaçgen? Ona bir bakalım. Kaçgenmiş bu? 1, 2, 3, 4, beşgen. O zaman beşgen iç açıları toplam 540. Bunları bir zahmet toplayalım. Şuraya da bir x deyi vereyim. Şu benden istenene topluyorum. X. 3 tane ne var? 135 var. Çarpacağım. Bir de elimde 60 var ki bu açıların toplamı 540 olmalı. Olmalı. Devam. Evet, 335 ne eder? 300, 105 sanki 405, 405, 65, 465. Şuradan 465'i çıkaracağız. Ha gayret çıkarırsak. Buradan ne elde ederiz gençler? 5, 7, 13, 7. Evet, 75 elde ediyoruz. Tamam. O zaman aradığımız cevap x eşittir 75 diyebiliriz.
Tamam. Devam ediyorum. Altınoğlu sorudayız. Şimdi bakın Altınoğlu soruda şöyle bir özelliğimiz vardı. Hatırlatıyorum. Şöyle bir özelliğimiz. Bir dörtgende özellik şuydu. Dörtgende, hatta dörtgeni de bir çizelim. Dörtgeni çiziyorum. Özelliğimiz dörtgendeydi. Hatırlatıyorum özelliğimi. Bu soruyu çözmem için o özelliği bilmem lazım. Bir dörtgende şimdi karşı durumda olan açıların açıortayları, bakın. Bakın özellik şuydu. Bu açıortay, bu da açıortay. Kesiştiği anda oluşan küçük açı. Bak küçük dar açı. Oluşan dar açı önemli. Bu altını çiziyorum. Ki bu dar açı şurası olacak 40. Bu dar açı nasıl bulunuyordu? Burada diğer köşelerde kalan açıların farkının yarısı. Mutlak değerini de alıyorduk hatta. X eksi 40 mutlak değer bölü, tabii yarısı bölü 2 eşittir 40 olacak. Doğru mu yapıyoruz? Bir dakika, şu 70 eksi, pardon yanlış yaptım. Özür. Ya bu 40 nereden geldi? Hemen iki tane şöyle yapacağız. X eksi 70 ya da 70 eksi x fark etmiyor. Mutlak değerini alıyorum. Bölü 2 eşittir. Ne olacak? 40. Tamam. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman x eksi 70'in mutlak değeri eşittir 80. Bu ya 80 eşit olur ya da eksi 80'e. Eksi 80 olursa işimize yaramaz. Çünkü eksi 10 buluyoruz x'i. Mümkün değil. O zaman artı 80 eşitleyeceğim. X eksi 70 eşittir 80'den. Uzatmayalım. X açısını 150 derece olarak buluyoruz. Bu bir özellikti ve bu özelliği kullanarak soruyu çözmüş olduk. Devam edelim. 7. sorudayız gençler. 7. soruda ne diyor? Şimdi yukarıdaki şekilde verilen ABCD dörtgende EFGH orta noktalar. Tamam bakın orta noktalar. Bu da bana bir özelliği hatırlattı. GS, HGF açısının açıortayı falan filan. Yani şunlar açıortay diyor. Şunlar açıortay diyor. Şimdi aslında buradaki temel espri şu. Bu noktalar orta noktaysa herhangi bir dörtgende bu dört noktada orta noktaysa burada birleştirdiğiniz çokgeniniz, şunu birleştirelim. Yani şunları birleştirdiğiniz zaman, orta noktalar birleştirdiğiniz zaman mutlaka paralel kenar oluştursun. Mutlaka. Ne olursa olsun paralel kenar oluşur. Bunu ispatını da yapmıştık. Dolayısıyla paralel kenarda şöyle bir özelliğimiz vardı. Paralel kenarda komşu açıların, açıortaylarını böyle kesiştirdiğim anda alfa 90 derecedir. Yani şu açı kesinlikle 90 derecedir. Niye? İşte A, A, B, B söylemiştik bir zamanlar. Cevabımız da 90 olur gençler. Tamam. Pardon, şöyle yapalım. Sarıyla boyayacaktık. Sarıyla boyuyorum. Tamam. Olay bu.
Peki 8 nolu sorudayım. Şimdi bu 8 nolu soruyu nasıl çözeceğim? Değil mi? Bir kere 8 nolu soruyu baktığım an şuralar 45 ya. Yani buralar 45. Şimdi taban açıları 45. O zaman ben bunları uzatma gereği hissederim. Şunları bir uzatayım. Ve ne olacaktır? 45 45 90 özel üçgeni elde edeceğim. Tamam mı? Yani bunu uzatayım. Şöyle uzatıyorum. Yani şu kenarı uzattım. Şöyle olabildiğince uzat uzat. Şu kenarı da uzattım. Ve bunlar kesiştiği anda tabii ki de doğal olarak burası ister istemez 90 derece olacak. Kaçınılmaz son. Peki burada şimdi özel üçgenler şöyle yapalım. Mesela ben eğer şuraya x dersem, bakın buraya x dersem şurası 3 artı x olur. Burada 3 artı x olması için burası x artı 1 olur. Ve şu sarı üçgende gençler, şu sarıyla hani taradığımız üçgende hani biraz şüpheci olacağız. Acaba özel üçgen olabilir mi ki 3, 4, 5 üçgen insanın aklına gelmiyor değil. Gelmeli de. Dolayısıyla x yerine 3 yazdığınız zaman zaten sağladığını göreceksin. X yerine 3 yazarsan 3, 4, 5 üçgenini elde ediyorsun. Tamam. Sonuçta ne oluyor? Şöyle bir durum söz konusu. Burası 6 birim oluyor. Burada 6 birim oluyor. İkizkenar dik üçgen. O zaman burada 6 kök 2 olur gençler. Sorumuzun cevabı 6 kök 2. Tamam. Devam edelim. 9 nolu sorudayız. Şimdi 9 nolu soru. Şöyle baktığım zaman bak, yani öğrenci gözüyle bakmak istiyorum. Ben ne aklına gelecek? Ha, dikten dik inmiş değil mi? Dikten dik indiği zaman ne verir? Ne olması lazım? Dikten dik indiği zaman Öklit. Dikten dik Öklit bağıntısı mutlaka aklına gelecek. Zaten Öklit'in yükseklik bağıntısına göre bakın h kare 6'nın karesi eşittir p çarpı, yani parçaladığı bu uzunlukların çarpımına eşittir. Şu iki çarpım buradaki yüksekliğin karesini verecek. Hemen vakit kaybetmeden 6'nın karesi eşittir. Ne diyelim? 3 çarpı AF uzunluğu. Yani şu uzunluk AF uzunluğu biliyorsun. AF uzunluğu. Buradan AF uzunluğunu 36'yı 3'e bölersem 12 olarak buluyorum. 36'yı 3'e böldüm. AF uzunluğum 12 birim oluyor gençler. Şimdi AF uzunluğu 12 birimse buraya ne kalacak? Doğal olarak 8 birim kalacak. EF uzunluğu ki bana EF uzunluğunu sormuyor. Bana X uzunluğunu soruyor. Şöyle yapacağım. Bu sefer tersten çalışacağım gençler. Terste de bakın dikten dikinmiş. Dolayısıyla ters şu üçgende de Öklit'in yükseklik bağıntısını kullanırsam yani 4 çarpı 11 eşittir h kare. Şuraya ben bir h diyeyim. Şuraya. Şöyle yeniden alttaki üçgende yükseklik bağıntısını kullanayım. H kare eşittir 4 çarpı 11. 8 artı 3'ten 11. Dolayısıyla buradan h eşittir kök 44 çıkar. Uzatmayalım. Kök 44 ve şu üçgende, şu sarıyla boyadığımız üçgende bu sefer de Pisagor bağıntısını uygulayacağım. Çünkü benden BF x uzunluğu isteniyor. Pisagor uyguluyorum. Yani 2 Öklit 1 Pisagor uyguluyorum. Buradan h kare artı 8'in karesi, şöyle 8'i düzgün yazalım, eşittir x kare. Buradan h kare yerine tabii ki de 44 yazacağız. Artı 64. 64 x kare 108. Uzatmayalım. X kare 108 olursa ne olur? Kökü kök 108 olur. Kök 108 olur. Tabii kök 108 de 36 çarpı 3 olduğu için 6 kök 3 olarak bulunacaktır. Tamam. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz. 10. sorudayız. Şimdi 10. soruya bakınca aklıma ne gelmesi gerekir? Ne yapmam lazım? Gençler burada da güzel bir soru yalnız. Onu söyleyeyim. Hakkını verelim. Soru şimdi bak aklına ne gelecek? Yani kimisi hocam ben bunu uzatayım. Buradan acaba dikdörtgen oluştursam, hani böyle bir dikdörtgen oluştursam şurası 30 60 90 üçgen elde ediyorum. Veya hocam buradan böyle dik üçgenler oluştursam özel üçgenler falan filan insanın aklına gelmedi. Ama bence dikkat etmeniz gereken bir açı biraz senin dikkatini dağıtıyor gibi. Açıya odaklanmamayacaksın. 3 ve 3 kök 3 biraz odaklanman gereken bir durum söz konusu. Çünkü sen burada A ile C'yi birleştirdiğin anda, birleştirecek olursak A ile C'yi birleştirdiğin anda ne olacak biliyor musunuz? Özel bir üçgen kendiliğinden oluşacak. Neden? Çünkü bu 30 60 90 üçgen olur. Kaçınılmaz son. Burası 30 derece, burası 60 derece olur. Çünkü 30'un gördüğü kenar 3 birim, 60'ın gördüğü kenar kök 3 katı 3 kök 3. Bakın yan yana gelmiş. Dolayısıyla kırmızı uzunluğun benim için 30'un gördüğü kenarın 2 katı 6 birim olur. Burada şimdi bu 60 olunca burada 90 olur. Yani şu üçgen 6, 8, 10 üçgen olur. Uzatmayalım. Bu DC uzunluğu da 10 birim olur. Zaten bana da DC'yi soruyor. Cevap da 10 olacaktır. Tamam. Peki mesela 11. soruya bakıyorum. Şimdi 11. soruda neyi dikkatimi çekmesi lazım? Bir bakıyorum. Şimdi yukarıdaki şekilde verilen ABCD dörtgeninde diklik var. Köşegenler dik kesişmiş. Özel bir durum. Dikkat. Köşegenler dik kesişmiş. Tamam. E ve F aslında orta noktalar. E ve F bulundukları kenarların orta noktaları eşitlikten anlıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Burada da benden ne istiyor? EF uzunluğunu istiyor. EF uzunluğu. Şöyle yapacağım. BC'nin ya da AD'nin fark etmem ama BC daha doğru olur. Şöyle BC'nin orta noktasını bulacağım. BC'nin orta noktasını buluyorum ve birleştiriyorum. Bu orta noktayla E'yi birleştiriyorum. Böyle değil tabii. Böyle birleştirmiyorum. Şöyle birleştiriyorum. Bakın bunu birleştirdim. Burayı da birleştirdim. Orta nokta bakın burası. Buraya ne diyelim? K noktası diyelim. Şöyle K noktası diyelim şuraya.
Peki ne oldu hocam? Şu oldu aslında. Köşegenler dik kesişince paralellikten dolayı buralar da 90 derece oluyor gençler. Yani paralellikten dolayı, tamam mı? Orta nokta, orta taban, yani şurası artık görme kalmasın. Burası orta taban. Buraya paralel olacak. Yine bura orta taban. Buraya paralel olacak. Dolayısıyla buraları şu açılar yani dikdörtgen oluşuyor. Şuralar 90 derece. Dikdörtgenler dikdörtgen oluştu. Şuralar 90 derece. Peki daha sonra şu üçgene odaklanman lazım. Yani şu üçgende soruyu çözeceksin. Bu üçgen bir dik üçgen. Tamam. Ve KF uzunluğu BD verilmiş zaten. BD 18 birim. BD 18 birim. KF uzunluğu yarısı olacak. Yani KF uzunluğu 9 birim olacak. Ve şurası 90 derece zaten. EK uzunluğunda AC'nin yarısı ki o da 12 birim olacak. Uzatmayalım. Bu sarı üçgen 3, 4, 5 üçgenin katı olacak. 3, 4, 5 üçgeninin kaç katı olacak derseniz eğer 3 katı olacak. 3'ün 3 katı var 9. 4'ün 3 katı var 12. 5'in 3 katı eksik 15. O zaman aradığımız EF uzunluğu hipotenüs 15 birim olarak bulunmuş olur. Tamam, olay bu. Evet, böylelikle ölçme değerlendirme 1 numaralı, şöyle diyelim. Ölçme değerlendirme 1 numaralı soru kötü oldu. Ölçme değerlendirme sorularının ilkini çözmüş olduk gençler. Tamam. İkincisini de ikinci dersten başlayarak çözeriz. Hadi bakalım. Orada mıyız? Ses gelsin. Süre var mıydı yoksa?
Buradayız hocam.
Ne zaman süre bitiyor? Kaçta başladık? Kaçta bitiyor? Bizi saatler, maatler birbirine girdi. Günler, saatler. Kaçta başladı?
Hocam.
Ha?
21 dakikamız var.
Kaç dakikamız var? 21 dakikam var. Nasıl yani?
1 dakika hocam. 20 geçe bitiyor ve 1 dakikamız var.
Ha, yani bir dakikamız var. Tamam. Şey yapalım. İkinci ders olmadı. Bitirelim yani, uzatırız. Biraz daha uzatabiliriz. O yüzden bitiririz ikinci derste de. Yani iki tane ölçme değerlendirme bitirmiş oluruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Diğer de şeyde görüşmek üzere.